Arı ile Hercai Menekşe Masalı. Günlerden birinde arı bal yapmak için çiçeklerin arasında gezinmeye başlamış. Her yer ilkbaharın vermiş olduğu o güzelim çiçeklerin yaydığı mis gibi bir kokuyla kaplıymış. Arı bin bir güzel çiçek arasından hangi çiçekten bal yapsam diye etrafta dolaşmak üzereymiş. Güzelim Hercai Menekşesi ise arının etrafta vızıldayarak dolaşması üzerine çiçek bakmalı meşgul olan arıya bakmış. Güzelim yapraklarını arının görmesi için daha da açan Hercai Menekşe, arının gelip kendisiyle sohbet etmesini ve arı gibi havada uçmak istiyormuş. Bu sebeple Hercai Menekşe çevresinden geçmekte olan arıya seslenmiş, arı sesin geldiği yere doğru yönelmiş ve Menekşe arı ile konuşmaya başlamış. Merhaba arı, sanırım bal yapmak için kendine taze bir polen arıyorsun. Menekşe arıya, benim polenlerim çok iyidir, hem seninle sohbet ederiz, hem de istediğin polenleri ben sana verebilirim, demiş. Bunu duyan arı kendini gülmekten alamamış. Burada o kadar güzel çiçek poleni varken sana sıra gelmesi mümkün değil, demiş. Menekşe, tamam ama arı kardeş ben de senin gibi uçmak istiyorum. O halde madem biraz beni de gezdirsen olmaz mı diye ısrar etmiş. Arı ise senin koca gövdeni benim naçiz bedenimin kaldırılması mümkün değil. Üzgünüm, ben daha bal yapmaya gideceğim, sen isteklerini yerine getiremem diyerek hızla oradan uzaklaşmış. Bu duruma çok üzülen Hercai Menekşesi arının sözlerini aklından hiç aklından çıkaramamış. Mevsimler ayları kovalarken derken sonbahar mevsimi gelmiş çatmış. Bu mevsimde diğer çiçekler tek tek solmaya başlarken havaların soğumasıyla etrafta bir çiçek bile kalmamış tabi Hercai Menekşesi dışında. Hercai Menekşesi çiçekler arasında bir kış çiçeği olması özelliğiyle de kışında taze kalabilmeyi başarmış. Bir gün tekrar bal yapmak için çiçek aramaya mecbur kalan arı, hiçbir de çiçeğin olmadığını görünce hemen Hercai Menekşesi'nin üstüne konmaya çalışmış. Fakat Menekşe arının kendisinden polen almasına izin vermeyerek yapraklarını hemen kapatmış. Yaşanan durumun şokunda olan arı, Menekşe kardeş neden ama diye şaşkınlık içerisinde sormuş.
Menekşe ise unuttun mu arıcığım, hani bir zamanlar senden naçizane bir şey istemiştim, yapabileceğin halde beni kırmıştın. İşte şimdi ben de yapabileceğim bir şey için seni kırabilirim demiş. Şaşkın olan arı hemen Menekşe'den özür dilemiş. Böylelikle Menekşe de kendisinden bal yapmasına izin vermiş ve arı Menekşe'nin isteğini yerine getirerek onu sırtına alarak her yeri gezdirmiş. Bu sayede her ikisi de mutlu olmuşlar.